Merhaba, Orga Yoga'ya hoş geldin. Ben Ayşe ve burası senin yoga, hikayeler ve eğlenceyle buluştuğun yer. Yapman gereken şey çok basit. Sadece benim yaptığım hareketleri taklit et ve maceralara atıl. Hazırsan eğer bu hafta Kanguru Kayra ile buluşmak için Avustralya'ya gidiyoruz. Hı hı. Ve bavulumuzu hazırlayarak başlıyoruz. O yüzden bacaklarını öne uzatıyorsun. Bavulumuza güneş kremimizi koyacağız. Kolları yukarı doğru gönder. Ve bir elin bir dizde olacak şekilde arkaya doğru uzan diğer kolunla. Güneş kremini tut ve bavuluna koymadan evvel bir iki defa fıs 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 ve yüzüne pıs pıs sür güneş kremini iyicene, kapağını tak ve yerleştir bavuluna kremini. Sonra diğer kolun diğer dizde olacak şekilde arkaya doğru uzan. Şapkanı aldın, koy bavuluna. İki kol birden yukarı kalksın, nefes al. Nefes verdiğinde katlan ayaklarının üzerine, bavulun kapağını kapat ve hazırız gitmeye. Hazır mıyız gitmeye? Önce bedeni hazır edeceğiz gitmek için. Bu uzun yolculuğa bedenini hazırlamak için oturuşa geçtin. Omuzunu yukarı kaldırıyorsun, aşağı indiriyorsun. Sonra diğeri yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı. <laughs> Aferin sana, güzel hazırlanıyorsun. Bir de boynumuzu ısıtacağız. O yüzden başlıyoruz çevirmeye ve sonra diğer tarafa doğru çeviriyoruz. Hmm, çok güzel. Şimdi sıra el ve ayak bileklerimizde. Oturuşa geçtim popişin üzerine. Bacakları yukarı doğru kaldırıyoruz ama önce kendimizi destekliyoruz arkadan. El parmakları popişe doğru bakacak şekilde. Sonra bir bacak ve sonra diğer bacak. Ayakları çek kendine, sonra uzat. Çek, uzat. Çek, uzat. Sonra kolları dahil et. Çek, uzat. Çek, uzat. Hatta yuvarla. Ve sonra diğer tarafa yuvarla. <laughs> Harika. İşte şimdi hazırız. Dizlerin üzerine geliyoruz. Bizi bekleyen bir uçak var. Dizlerinin üzerine geldin. Bacaklarından bir tanesini ileri doğru getirdin. Aç kollarını her iki tarafa doğru. Düşür diğer taraftaki elini yere. Gönder arka bacağını ileriye doğru. Kaldır popişi yukarı ve çevir bakışları yukarıdaki eline. Avustralya'ya gidiyoruz ve çok uzun bir yolculuk olacak bu. Şimdi diğer taraf. Gel dizlerinin üzerine. Diğer bacağını gönder ileriye. Aç kanatlarını her iki tarafa doğru. Düşür diğer taraftaki kanadını aşağıya. Gönder arkadaki ayağını ileriye. Kaldır popişi ve çevir bakışları yukarı.
Dünyanın diğer yarısına gidiyoruz. Oldukça uzun bir süre hareketsiz kalacağız. Oturuşa geçiyoruz. Vücudu biraz esnetmek lazım. O zaman nefes al, kolları yukarı doğru kaldır. Uzan ellerinle daha da yukarı ulaşmaya çalış ve nefes verdiğinde indir kollarını. Bir kez daha yapalım mı? Nefes al, yukarı doğru kaldır. Uzan iyicene ileriye doğru, yukarı doğru ve sonra indir kollarını aşağıya. Harika. Avustralya'ya geldiğimizde bizi pırıl pırıl parlayan bir güneş bekliyor. Neyse ki güneş kremimizi almışız yanımıza. O zaman ayağa kalkıyoruz ve güneşe merhaba diyoruz. Avustralya'nın güneşine merhaba demek için iki ayağın birlikte dik bir şekilde duruyorsun. Nefes aldığında kolları yukarı göndereceğiz. Merhaba güneş diyeceğiz ve nefes verdiğinde katlanarak popişten aşağı doğru merhaba toprak. Hazırsan eğer başlıyorum. Nefes al. Merhaba güneş. Nefes ver, katlan. Merhaba toprak. Bir daha yapalım mı? Peki. Merhaba güneş. Merhaba toprak. Yerleştir ellerini aşağıya. Gönder bacaklarını geriye. Diri bir şekilde duruyorsun. Durabiliyor musun? <laughs> Ve sonra göbeğinin üzerine yatıyorsun. Nefes al, kaldır kendini yukarıya doğru. Yuvarla omuzları geri, göğsünü çıkart. Tak ayak parmaklarını ve ondan sonra kaldır popişi yukarı. Bu duruşu biliyorsun. Köpek duruşu. Ama şu an Avustralya'dayız ve buradaki köpeklere dingo diyoruz. O yüzden dingo duruşu. <laughs> Getir ayaklarını öne. Nefes al, bakışları ileri doğru gönder. Nefes verdiğinde sarıl bacaklarına. Nefes aldığında tekrar kollarını yukarı doğru gönder. Merhaba güneş. Ve sonra kolların her iki tarafta bedeninde. Hazırız. O zaman şapkamızı takalım ve bizi bekleyen kamyonete binelim. Kamyonetimize binmek için oturuyoruz. Bacaklarımızı uzattık. Anahtarı takıyoruz ve çeviriyoruz. Brum. Brum, brum. Kamyonetimizin içerisinde bir aşağı bir yukarı ilerliyoruz. Bu yollar toprak yol. Ve yol boyunca bir sağa, bir sola ve sonra ileriye ve geriye bir sürü tepelerden iniyoruz, çıkıyoruz. Kıvrıla kıvrıla gidiyoruz. Yolda yanından geçtiğimiz otobüsler ve taşıtlar içerisindeki insanlar bize el sallıyorlar. G'day diyorlar. G'day? Hmm, Avustralya'da iyi günler demek herhalde böyle bir şey. G'day diyoruz onlara. İyi günler ve devam ediyoruz yolumuza.
Çadırımızı kuracağımız yere geldiğimiz zaman kamyonetimizden iniyoruz ve ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalktın, bacaklarını aç her iki tarafa doğru. Sağlam bir şekilde yerleştir ayaklarını yere. Gönder kolları yukarı, nefes al ve uza. Çadır. <laughs> Çadırın hazır. Bir de fermuarını deneyeceğiz, açıp kapamayı. Aşağı doğru. Bzzz. Ve sonra yukarı doğru. Bzzz. Ama takıldık. Daha fazla gitmiyor. <laughs> Bir daha aşağıya. Zzz, yukarı. Zzz. Açtık. O zaman içine girelim. Nefes ver, kolları indir ve dizlerin üzerine geliyorsun. Çadırımıza girmek için dörtlere geliyoruz. Önce bir kolumuzu uzatıyoruz ileriye doğru ve sonra diğer kolumuzu. Bir bacağımızı ve sonra diğer bacağımızı. Evet, çadırımızın içine girdik ve bizi beklemekte olan uyku tulumumuzun içine sokularak uykuya dalıyoruz. Avustralya'nın çalılık arazisinde, sessizliğin içerisinde, çadırımızda güvende uyuyoruz. Hmm. Ve sabah olup da kuş seslerini duyduğumuzda uyanıyoruz. Yalnız bu kuş sesleri bizim her zaman duymaya alışık olduğumuz kuş seslerinden epey farklı. Oturuşa geçiyoruz ve nasıl bir kuş olduklarını merak ederek çadırdan dışarı boynumuzu çıkartıyoruz. Çadırdan dışarı başımızı uzatıyoruz ve şarkı söylemekte olan kuşları dinliyoruz. Kollarını açtın her iki tarafa doğru, ellerinle omuzlarından tutundun ve başlıyorsun. Ha ha ha, hi hi hi, kookaburra, ha ha ha, hi hi hi, kookaburra. <laughs> Bunlar şarkı söyleyen kookaburra kuşları. Avustralya'ya özgün mavi kanatlı kuşlar. Ve çok güzel ötüyorlar, değil mi? Bir daha yapalım mı? Aç kollarını her iki tarafa doğru. Sarıl omuzlarına ve ha ha ha, hi hi hi, kookaburra, ha ha ha, hi hi hi, kookaburra. <laughs> Çok güzeller. Çadırdan dışarı çıkıyoruz, dizlerimiz üzerine geliyoruz.
Ve esneyerek kollarımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Nefes al. Nefes verdiğinde hmm, aşağı doğru indir ve bir defa daha nefes al. Kolları yukarı gönder. Nefes verdiğinde esneyerek aşağı doğru indir kollarını. Ve o an fark ediyoruz ki karşımızda bize iri gözleriyle bakmakta olan küçük bir kanguru var. Ayaklarının üzerine geliyorsun. Ellerin önde. G'day, iyi günler. Ben Kayra. Arkadaşlarımı kaybettim ben. Hı. Ve onları gerçekten bulmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Diye soruyor. Tabii ki diyoruz ve ayağa kalkıyoruz. Çadırını toplamak için nefes al, kolları yukarı doğru gönder. Nefes verdiğinde kapa fermuarı. Ve sonra çadırını katlayarak dizlerinin üzerine otur. Hoplaya zıplaya Kayra'nın peşinden gideceğiz. Ellerini yere yerleştiriyorsun. Ayak parmaklarını taktın. Popişi yukarı doğru gönderiyorsun ve Kayra'nın peşinden hoplayarak, evet hoplayarak <laughs> çalılık araziye gidiyoruz. O zaman bir, iki ve bir defa daha. Üç, hopla, hopla ve hopla. Harika. Bir ağaca geldik. Ayağa kalkıyoruz. Ayaklarından bir tanesini diğerinin üzerine yerleştir. Kolları yolla yukarı, nefes al. Nefes verdiğinde aç dallarını her iki tarafa doğru. Çok güzel bir ağaç oldun. Aferin sana. Ve sonra diğer taraf. Ayaklarını değiştir. Kolları yukarı gönder, nefes al. Nefes verdiğinde aç dallarını. Harikasın. Hakikaten çok iyi bir ağaç bu. Ve sonra ağacın dallarından aşağı doğru süzülmekte olan yılanı fark ediyoruz. Ne? Yılan mı? Evet. Süzüle süzüle, süzüle süzüle aşağı doğru geliyorsun ve karnının üzerine yatarak ellerin yerde yukarı doğru kaldırıyorsun bedenini. Nefes al. Yolla omuzları geri, göğsünü çıkart ve o bir yılan. Evet. Biz biraz çekiniyoruz ama Kayra oldukça cesur ve korkusuz bir şekilde davranarak yılanın yanına gidiyor. Tekrar ayaklarının üzerine geldin. Parmaklarının üzerinde duruyorsun. Kolların önde. Aa, g'day! İyi günler. <laughs> Ben Kayra. Arkadaşlarımı kaybettim ben. Ve onları gerçekten bulmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Diye soruyor ona. Aa, bize sorduğu gibi hiçbir fark yok arada ama o bir yılan diyoruz biz. Ama ellerin yerde, tekrar karnının üzerine yatıyorsun ve nefes alarak kendini yukarı doğru sıyırıyorsun yerden. Göğsünü çıkarttın, kolların bitişik bir durumda.
Evet, isterim ama nerede olduklarını bilmiyorum. İstersen sana yardımcı olmak için seninle beraber onları arayabiliriz, diyor. Bunu bir yılan mı söyledi? Kötü ve korkunç olduğunu düşündüğümüz bir yılan. Ne kadar dost canlısı ve sevecen ve yardımsever çıktı. Bunu bir daha düşüneceğiz derken kendimizi nehrin başında buluyoruz. Ve nehrin kenarında uzanmakta olan bir timsah fark ediyoruz. Bacakların upuzun, kolların upuzun. Ağzını açıyor, esniyor ve kapatıyor. Snap ve bir daha. Güneşin altında upuzun, uzanmış bir şekilde güneşlenerek küçük bir şekerleme yapıyor. Biz çekiniyoruz tabii ki timsahın yanına gitmeye ama bir baktık ki Kayra orada. Tekrar ayaklarının üzerine geliyorsun ve diyor kolların önde. G'day, ben Kayra. İyi günler. <laughs> Ben arkadaşlarımı kaybettim ve gerçekten bulmak istiyorum onları. Bana yardımcı olur musun? Diyor yılana ve bize dediği gibi. Timsah tekrar yan tarafa uzanarak bacakların uzun, kolların başının üzerinden ileriye doğru uzamış şekilde açıyor ağzını ve Aa, nerede olduklarını bilmiyorum diyor. Ama eğer istersen seni sırtımda taşıyabilirim nehrin diğer tarafına, bir de orada ara onları diyor. Ve bu teklifini biz kabul ediyoruz. Çok dikkatli bir şekilde timsahın sırtına tırmanmak için ayağa kalkıyoruz. Timsahın sırtına binmek için ayağa kalkıyorsun. Parmak uçlarında çok dikkatli bir şekilde sırtına çıkıyorsun. Ellerin her iki yanda dengede durmaya çalışıyorsun. Ve bizi nehrin diğer tarafına doğru götürüyor. Nehri geçiyoruz. Suyun üzerindeyiz. Hep birlikte bir timsahın sırtında duruyoruz. Dikkatli ol. Ve diğer tarafa geçtiğimizde zıplayarak karaya atlıyoruz. Bizi bekleyen dingoyu fark ediyoruz. Nehrin diğer tarafında karşılaştığımız dingo için dörtlere geliyorsun. Ayak parmaklarını taktın, popişi yukarı gönderdin. Dingo. Avustralya'daki köpeklere dingo diyoruz ve bu dingonun kocaman bembeyaz korkunç dişleri var. Yalnız Kayra bundan hiç çekinmiyor. Ayak parmaklarının üzerine geldin. Ellerin ön tarafta. Hoplayarak yanına gidiyor dingonun ve "G'day, iyi günler. Ben Kayra. Ben arkadaşlarımı kaybettim. <laughs> Onları gerçekten bulmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun?" diye soruyor. Ve dingo, tekrar dörtlere geliyorsun.
Ayak parmaklarını taktın. Popişi yukarı gönderdin. Önce bir esniyor. Hmm. Ondan sonra karnının üzerine yatıyorsun. Ve nefes alarak bedenini yukarı kaldırarak bize dönüp diyor ki ee, evet yardımcı olabilirim. Uuu, enteresan. Hakikaten korkunç ve kötü olduğunu düşündüğümüz bütün bu hayvanlar bize yardımcı oluyor. Bayağı sevecen yaklaşıyorlar. Dost canlısılar. Bir daha düşünmek şart bu durumu. Ve işte o sırada Dingo bize mağarayı gösteriyor. O mağaranın oraya gittiler. İçine girdiklerini gördüm. İstersen seninle beraber gelebilirim diyor. Niye olmasın? Harika bir fikir. Mağara için ayağa kalkıyoruz. Mağara için ayağa kalktığımızda bacaklarını açıyorsun, ayaklarını yerleştiriyorsun sağlam bir şekilde. Nefes aldığında kolları yukarı doğru gönderdin, elleri uzattın. Mağara. Yalnız mağaranın içerisi ıslak ve nemli gözüküyor. Girme konusunda biraz tereddütlüyüz ama hep birlikte hareket ediyoruz. O yüzden kolları indirdik. Parmak uçlarına gelerek mağaranın içine doğru adım atıyorsun. Ama dikkatli bir şekilde adım atıyorsun, kaymadan, tamam mı? Oldu. O zaman parmak uçlarında mağaranın içerisinde ilerlerken bir anda fark ediyoruz ki mağaranın tavanında bir sürü yarasa var. Yarasa mı? Evet, yarasa. Sırtını döndün, nefes aldın ve popişten katlanarak aşağı doğru geliyorsun. Yarasalar mağaralarda ters duruyorlar. O yüzden biz de ters duruyoruz. Fakat bunlar bizim bildiğimiz kötü ve de korkunç yarasalardan çok farklı. Bize merhaba diyorlar. <laughs> Ve sonra yavaş bir şekilde bedenini yukarı doğru kaldırıyorsun. Ve fark ediyoruz ki aslında biz bu sürede bir örümcek ağına dolanmışız. Örümcek ağındayız. <laughs> Hareketsiz bir şekilde duruyoruz ve bize yaklaşmakta olan örümceği fark ediyoruz. Popişten katlanarak öne doğru eğildin, dizleri kırdın, elleri dolayarak arka taraftan bileklerine dokundun. Ya da parmaklarını aşağı yerleştir, seni dengelesin, tamam? Okey, hazırsan eğer. Ah. Hmm. Örümcek ağına dolanmışsınız çocuklar, sizi kurtarmam gerekecek. Aynı şey demin arkadaşlarınızın başına geldi. Buradan geçiyorlardı, takıldılar ağa. İnanamıyorum, bu ağı başka bir yere kurmam gerekecek galiba. Ah zavallıcıklar size diyor ve bizi çözmeye başlıyor. Çözeyim size en iyisi de gidin peşlerinden diyor. Şaşkınız. Ama demek ki böyle şeyler olabiliyor. Bir şans vermek gerek. Ve bizi çözüyor. Serbest kalıyoruz, özgürüz. Ayağa kalktık. Ve artık özgürüz. <laughs> Özgür olduğunda kollarını yanından salına salına bir sağa bir sola döndürebiliyorsun serbest bir şekilde. Ve bu çok güzel bir duygu. Dene bak. Evet, aferin. Kolların kendiliğinden kalkıyor değil mi? <laughs> <laughs> Hakikaten eğlenceli ama bir dakika. Kayra'nın kanguru arkadaşlarının peşinden gidiyoruz. Mağaranın diğer ucundan çıkacağız. O zaman hazırsan boing, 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 boing kanguruları takip edeceğiz. Boing, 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 boing. Ve mağaranın diğer ucundan dışarı çıktığımız zaman taşların arasında dizlerin üzerine geliyorsun. Popişten katlanarak alnımızı yere yerleştiriyoruz. Kollar geride, burada kalıyoruz. Peki kangurular bu taşların arasında zıplaya hoplaya ne yapıyor sizce? Oo, güzel fikir o. Serra, Zeren hakikaten çok yaratıcısınız. Evet. Simay tanem muhteşem. Fikri doğru. Evet. Bunların hepsi olabilir. Ve kangurular oyun oynuyor. <laughs> Bir müzik aleti çalıyorlar. Upuzun, ucu da hafiften kıvrık, didgeridoo denen bir alet bu. Üflemeli. İçine üflediğin zaman diye ses çıkartıyor. Anne babaya sor, sana didgeridoo'nun bir videosunu bulsunlar. Aletin sesini dinle, tamam mı? Müzik durduğu zaman kangurular da duruyor. Müzik çalmaya devam ettiği zaman kangurular da zıplayıp hoplamaya devam ediyor. Sen bu oyunu biliyorsun. Biz bunu yogada musical asanas olarak oynuyoruz. Asana ise yoga duruşu. Sıra sende de bir sürü yoga duruşu var. Oradan bakabilirsin hangileri olduğunu. Zaten aşağıya da koyacağım linkini. Bana da fotoğrafını yolla, tamam mı? Okey. O zaman artık eve gitme vaktinin geldiğini fark ediyoruz ve uzaklardan bize doğru uçmakta olan kartalı görüyoruz. Bize doğru yaklaşıyor. Kartal duruşu için ayağa kalkıyoruz. Kartal duruşu için bir bacağını diğerinin üzerine atıyorsun. Parmak uçlarında duruyorsun. Hangi tarafa attıysan o kolun alta gelecek şekilde dola kolları birbirine ve sonra kır onu. Ellerle birbirine tutunuyorsun ve popişi aşağı doğru indiriyorsun. Kartal. İşte bu kartal bize doğru uçarak geliyor. Kaldırdın, çözdün ve bu sefer diğer ayağını diğer tarafa doğru atıyorsun ve hangi taraftaki bacağını attıysan o taraftaki kolun alta gelecek şekilde dola kolları birbirine, kır alttaki kolunu ve tut ellerini ve sonra popiş aşağıya. Bizi eve götürmeyi teklif ediyor. Bir kartal, evet. Ve biz çok dikkatli bir şekilde onun sırtına doğru parmak uçlarında çıkacağız. Çözdün kendini. Parmak uçlarına gelerek kartalın sırtına çıkıyoruz.
Hep birlikte bir kartalın sırtında eve kadar uçacağız. O kadar yolu bu sefer kartalla döneceğiz. Muhteşem bir yolculuk olacak. Popişten aşağı doğru katlanıyorsun. Kartal kanatlarını her iki tarafa doğru açtın ve başlıyorsun kanatlarını çırpmaya. Kartalın sırtında biz ne kadar muhteşem bir gün yaşadığımızı düşünüyoruz. Ve ne kadar da yorulduğumuzu fark ediyoruz. Tüylerin arasına uzanmak üzere popişin üzerine oturuyorsun. Bacaklarını uzatıyorsun ve sırtını bırakıyorsun yere. Kolların, başın, bacakların rahat bir şekilde uzanıyorsun olduğun yerde. Ne kadar harika bir hikayeydi bugün. Avustralya'ya upuzun bir yolculuk yaptık. Kamyonetimizde çadırımızı kuracağımız çalılık arazilere gittik. Orada uyuduk ve kalktığımızda kookaburraların kahkaha atan seslerine uyandık. Sonra Kanguru Kayra ile tanıştık. Kayra'nın arkadaşlarını bulması için ona yardımcı olduk. Ama sadece biz değil, yılan, timsah, dingo, yarasalar, örümcek, bütün bu korkunç bildiğimiz hayvanlar bize yardım etti. Ve Kayra'nın arkadaşlarını bulduk. Sonra bir kartalın sırtında eve doğru yol aldık. Karar vermeden evvel birisinin kötü, korkunç olup olmadığına öncelikle tanımamız gerekiyor galiba. Bu çok önemli bir şey. İnsanlar için de geçerli bu. İnsanların kötü veya korkunç olduklarına karar vermeden evvel onları tanımamız gerekiyor. Hmm. Hazır olduğunda ayaklarını, ellerini, parmaklarını oynatıyorsun, gözlerini açıyorsun ve sonra dizlerine sarılarak Bir tarafa doğru yatıyorsun ve kendini kaldırıyorsun. Hoş geldin. Kanguru Kayra'nın hikayesi hoşuna gitmiştir umarım. Haftaya başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kal. Ben Kanguru Kayra'nın hikayesinden sonra çocuklara Musical Asanas oynatıyorum. Ve bir de meditasyon yaptırıyorum. Aşağı koyacağım linklerini, oradan yapabilirsin. Tamam? Ve bana da lütfen fotoğraflarını yolla ya da videolarını yolla yoga yaparken, çok hoşuma gidiyor sizleri görmek. O zaman haftaya buluşmak üzere. Evde kal, hoşça kal.